Arkadaşlar herkese merhabalar. Akfen Yenilenebilir Enerji Anonim Şirketi. Twitter saçmalayıp Twitter hesabımı kapatmadan önce Akfen'le ilgili birkaç tane grafik paylaşmıştım. Ee, bununla alakalı çok fazla o dönem e, Twitter tarafından dostum, arkadaşım, hocam işte neyse bir e, analiz videosu çekebilir misin demişlerdi. Notunu almıştım. Anca bugüne kısmet oldu arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili kısa da olsa dilimin döndüğünce genel olarak bir bakmaya çalışacağım Akfen tarafına. Şimdi fiyat kazanç oranı Akfen'de yirmi yirmi altı, elektrik, gaz ve buhar on dört kırk beş, elektrik, gaz ve su on dört kırk beş olarak gözüküyor. Fiyat kazanç oranlarıyla ben çok fazla ilgilenmiyorum. Bilen biliyor. Çok fazla bir aşırılık yoksa tabii ki arkadaşlar ilgilenmiyorum. Bilen biliyor. Benim için önemli olan piyasa değeri, defter değeri. Şirketin rasyo değeri bir altmış sekiz, sektör ortalaması iki seksen. Ee, şuraya da bakalım. altı ay önce, pardon üç aylık bakalım. Şirkete hisseye altı ay önce, üç ay önce bin lira yatırsaydım ve bu parayı hiç dokunmasaydım bin liram yedi yüz altmış lira oluyordu. BIST yüze yatırdım bin lira bin iki yüz iki lira. Dolara yatırdım bin lira bin üç yüz elli yedi lira. Mevduata yatırdım bin liram bin otuz yedi lira. Ve arkadaşlar Bitcoin'e yatırdım bin liram bin seksen beş lira oluyordu. Genel skor F R beş üzerinden bir doksan bir vermiş. Bu düşük bir skor. Verimlilik beş üzerinden sıfır yetmiş beş, likidite beş üzerinden bir yirmi, kaldıraç beş üzerinden iki, karlılık beş üzerinden iki altmış ve büyüme beş üzerinden üç. Arkadaşlar bunları tek tek okumuyorum. Ee, bunlarla ilgilenen arkadaşlar videoyu durdurup buraları bakıp buralara bakıp dönüp faaliyet raporlarından e, buraları check etmelerini ben aklımın erdiğince tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bu tarz temel analiz platformu sizi sayfalarca veri okumaktan kurtarıyor. Ne yapıyor? Bunları sizin için belli süzgeçlerden geçiriyor. Siz bunları faaliyet raporlarından birlikte okuyup ne yapıyorsunuz? İleriye doğru bir projeksiyon yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın burası çok önemli. İleriye doğru bir projeksiyon yapmaya çalışıyorsunuz. Halka açıklık oranı yüzde otuz nokta altmış dokuz. Finansallara geçtiğimiz zaman çeyreklik satış trendinde yüzde on altı nokta elli ikilik bir artış var. Esas faaliyet karı burası arkadaşlar olumsuz, benim önem verdiğim bir yer. yüzde yirmiye yakın bir düşüş var esas faaliyet karına. Ve çeyreklik net kar trendinde yaklaşık yüzde elli sekizlik bir düşüş yaşamış. Bunlar buralara detaylı bir şekilde işte faaliyet raporlarıyla birlikte bakarsınız. Videonun altına yorum gelirse arkadaşlar yeni gelecek olan bilançoları da dilimizin döndüğünce buradan ne yapmaya çalışırız? Bakmaya çalışırız. Şimdi teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman hisse senedi işte on yetmiş üçlerden yirmi dört liralara kadar yaklaşık yüzde yüzlük bir prim yapıyor. Daha sonra şurada bir düzeltme yapıyor. Şurada bakın trend yapısı bozuluyor arkadaşlar. Şurada trend yapısı bozuluyor. Aslında şurayı da alabiliriz trend yapısı için. Saatliklere indiğimizde bakın şurada bir on beş dakikalıklara belki indiğimizde gö- göreceğiz. Aslında trend yapısı şurada da kırılıyor diyebiliriz. Fakat ben dört saatliklerden baktığım için trend yapısı burada kırılıyor. Bakın arkadaşlar benim için önemli olan ne? Alçak tepeler, alçak tepeler, alçak dipler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Alçak tepeler ve alçak dipler. Bu nedir? Bana burada bir düşüş trendi olduğunu gösteriyor. En son arkadaşlar bakın şu bölge, şu bölge. Şu anda burada bir ne var? Bakın. Birinci temas, ikinci temas. Burası nedir arkadaşlar? Burada hem bir yatay trend var hem de buradan gelen e, bir kanal oluşabilir mi acaba? Şimdi burada birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, pardon birinci temas, ikinci temas. Burada bir üçüncü temas olur mu? Benim kafamda bir kere bu nedir arkadaşlar? Bir soru işaretidir. Aynı zamanda bakın aşağıdan gelen birinci temas, ikinci temas. Eğer bu aşağıya dönerse, bakın bu aşağıya dönerse burada bir üçüncü temas olabilir mi arkadaşlar? Bu da nedir? Benim aklımdaki soru işaretlerinden bir tanesi. Onun dışında mesela şimdi gördüm. yedi yüz seksen altıya değseydi şurada acaba bir butterfly, hani güzel bir butterfly formasyonu olur muydu? X A, B, atıyorum bir C, şuralara kadar bir D. Fakat butterfly uymuyor. yedi yüz seksen altıya değmesi gerekiyor. Biliyorsunuz butterfly formasyonlarında yedi yüz seksen altıya burası değmiyor. Acaba şurada bir X A, B, C ve bir butterfly'ın düzeltmesi ve kuvvetli bir arkadaşlar yukarıya doğru bir uptrend başlatır mı dedim. Şurası maalesef yedi yüz seksen altıya değmediği için burada bir butterfly var diyemeyiz. Şimdi acaba hisse senedi bakın şurada bir konsol-, konsolidasyon alanı oluşturur mu? Bakın bu benim için nedir? Şöyle büyük resmi aldığım zaman bakın şurada bir direncim var. Şurası bir konsolidasyon alanı olur mu? Mesela market maker tahta yapıcı. Şuranın işte trend likiditesini alıp aşağıya sürüp işte burada bir İşte endeksle beraber bir range oluşturup burada yukarıdan verdiği malları toplayıp e, burada bir yapı oluşturur mu? Bunun için de arkadaşlar Fibonacci düzeltmenizi çekersiniz. Şurada bakın spesifik bir dipten spesifik bir tepeye ne yaparsınız? Bir Fibo atarsınız. Fibo'da sıfır, bir ve sıfır elli noktalarınız olur. Burada eğer bir e, yatay birikme alanı oluşursa arkadaşlar bu işte buraların trend likiditesini aldıkça ne yaparsınız? Bunu yukarıya doğru güncellersiniz. Buradan e, price action yapıyorsanız işte şu dirençte satıp işte aşağıdaki destekten alayım veya şuranın trend likiditesi alındı. Arkadaşlar bakın şuranın trend likiditesi alındı, örnek söylüyorum. E bu, bu buradan içeri girdiği zaman e, sıfır elliye kadar bunun burada düşme şeyi var. Yani ha orta uzun vade ben şey yapıyorum, bakıyorum kardeşim. Birinci temas, ikinci temas. O zaman ne yapacaksın? E, şurası kırılmadığı sürece burada bu elimizde tutulabilir. Ama bakın dört saatliklerde şöyle bir yapı görmemiz gerekiyor. Yani şuranın kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bakın şuradaki tepenin kırılması gerekiyor. Daha sonra buradaki tepe kırıldıktan sonra ya buradan burası bir işte trend likiditesi alındıysa breaker block veya mitigasyon bloğu olarak çalışması gerekiyor. Veya buranın bullish order block olarak çalışması gerekiyor. Artık burada hani yukarıya doğru bakın nedir? Yüksek tepeler, özür dilerim, yüksek tepeler, yüksek dipler oluşup burada ne olması gerekiyor? Trendin dönmesi gerekiyor. Şu anda bence burada bir yatay birikme alanı var hisse senedinin arkadaşlar. Konsolidasyon alanı olarak geçiyor. Burada amaç nedir? Mal toplamak. Eğer şuralarda oluşuyorsa yani çok hani all time high'a yakın yerlerde veya bir işte bearish order bloğun altındaki breaker block veya mitigasyon bloklarında oluşuyorsa konsolidasyon alanı. Burada amaç nedir? Mal dağıtmak. Yani burada çok mal dağıtmak için yapılacağını zannetmiyorum. Hele endekste all time high'ını kırdı. Yukarılara doğru gidiyor. Ee, şuranın ben artık bir yatay birikme alanı olup şuradaki bakın şey önemli arkadaşlar. Şuradaki bakın birinci temas, ikinci temas. Yukarıdaki ışını da boş verin. Hani çok böyle ben anlık alıp satayım kardeşim benim öyle bir derdim yok diyorsan bakın şurası impulse correction, bakın yüksek dipler oluşmaya başladı arkadaşlar. Benim için önemli olan ne şu anda? Buradaki tepenin geçilmesi. Buradaki tepe geçilirse ne oluyor? Bakın şuradaki tepe geçilirse ne oluyor? Benim şurada bir buranın e, trend likiditesi alındığı için, özür dilerim, aşağı trend likiditesi alınmadığı için burada bir e, mitigasyon bloğum oluşuyor. Şurada da bir ne oluşuyor arkadaşlar? Bullish order bloğum oluşuyor. Aynı zamanda burası ne? Benim birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas da benim tutacak neyimdir arkadaşlar burası? Yatay trend desteğim. Fakat hala hisse senedi bakın E, alçak tepeler, alçak dipler oluşturuyor. Ya şuradaki sarı çizgileri çekiyorsun. Bakın arkadaşlar burada e, trendin gücünü ölçersiniz. Bakın birinci şurası artık bir impulse, correction, impulse. Yani düşüşte de burası bir nedir arkadaşlar? Bir dalgadır. Bakın birinci dalga yüzde kırk. Bakın enerji momentum diyoruz ya. İkinci dalga yüzde otuz bir. Bakın. Üçüncü dalga bakın yüzde otuz beş. Ne oluyor arkadaşlar? Momentum. Yani buradan şeyin trendin momentumunu ölçebiliyoruz. Şu bölgelerde bakın şu bölgelerde şöyle bakın şu bölgelerde benim şöyle bir çizimim vardı. Eğer buralara gelseydi ben e, çok kuvvetli bir alım yapmayı düşünüyordum kendi adıma. Fakat gelmedi. Eğer aşağılara dönerse şurada bir A B eşittir C D bakılabilir. Fakat e, şu an arkadaşlar bana göre hisse senedi yatay birikme alanında piyasa değeri defter değeri olarak uygun. E, onun dışında bakmamız gereken ne var? Şu bölge muhtemel direnç olarak çalışacak bir bölge. Buranın üzerinde işte acaba gidiyor mu görüntüsü verip bakın acaba gidiyor mu görüntüsü verip şöyle bir şey olabilir mi? Yani sesli düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın buna beyin jimnastiği yapmak deniyor. Yani elinizde bir pozisyon varken bunları ne yapmak zorundasınız? Yapmak zorundasınız. Bakın şuraya bir X A. Şunu kapatalım. Şu bölgelere kadar işte bir trend likiditesi alındı. Aa, yukarıdaki direnç kırıldı. Gidiyor mu? Bakın şuralara kadar bir nedir? Bu bir bat formasyonu. Hatta ben olsam şurayı da alırım arkadaşlar. Bakın bu arada şey de kırıldı. Yani fitil olarak alırım burayı. Bunun altında bir kapanış olarak değil arkadaşlar. Bakın burada trend yapısı da değişti. Ve arkadaşlar şuralara kadar yedi yüz seksen altılara kadar hatta şöyle yapabiliriz. Burada acaba şöyle bir bat formasyonu oluşur mu? Bakın X A, B, birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Aslında bu şuradaki trend likiditesini de alıyorsun fakat altında kapanış yok arkadaşlar. Bakın şuranın altında bir kapanış yok. Buraya kadar sadece ne yapıyorsun? Şuradaki trendin likiditesini de alıyorsun. Tekrar trendin üzerine atıp hızlı bir şekilde acaba market maker tahtacı şurada bir bat formasyonu oluşturur mu? Hem burada buranın işte yukarıya doğru trend likiditesini, çünkü bu döndüğü zaman bir sürü insan satacak. Endekste ne var arkadaşlar? Bir uptrend var. Adam burayı satıp buraya düşüşünü bir sürü insan beklemeyecek. Ne yapacak? Destekte alırım diyecek. Genelde de almıyoruz arkadaşlar. Paramız durmuyor. Başka bir tahtada bir fırsat görüyoruz. Bir şey görüyoruz. Satıyoruz. Sonra bir bakıyoruz. Ulan biz bunu şeyde sattık. on iki altmış üçte sattık. Gitmiş on beş on altı liralara. Ee, Yani bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bunlara bakmamız gerekiyor. Daha sonra işte acaba yani şöyle hareketler gelir mi vesaire vesaire. Yani nedir? Burada benim amacım yüksek tepeler, yüksek dipler oluşturuyor mu? Bakın yüksek tepeler, yüksek dipler oluşturuyor mu? Burada dediğim gibi bir ikili dibe yani ben olsam dönerdim. Yani şuranın bir trend likiditesini alırdım. Aşağıya doğru dönerdim. Şurada da milleti stop ettirirdim. Burayı hızlı bir şekilde yukarıya doğru kırdırırdım arkadaşlar. Oyunu hani e, şurası belki veya burası yatayda bir yatay birikme alanı olarak e, şey yapacak. Uzun bir süre devam edecek. İşte endekse göre yukarıya veya aşağıya kırılacak. Bu da olabilir. Yani şuradaki tepe dört saatliklerde kırılmadığı sürece, bakın arkadaşlar üstüne basa basa söylüyorum, kırılmadığı sürece dört saatliklerde kırılmadığı sürece, acaba şurada bir şey gelmiş mi ona bakayım. Şurayı çizmemişim mesela. Yani aslında şurayı da bir bakın şöyle de alınabilirmiş. Yani şuraya kadar şuradan bir şey. Ya çok feasible değil ama arkadaşlar ya. Yani bana göre bunun doğru alınma şekli bu şekilde. Yani daha önce ben Penta tarafında yaptım bunu. İşte beyin oyun oynuyor. Hani bunu şöyle alıyorsunuz. A diyorsun burada trend kırıldı. Ee, şurada bir işte order block oluştu. Ben oradan alım yapayım. Yukarıdan da düşen bir trende geliyor. Daha sonra ben Penta'da yaşadım bunu arkadaşlar. Trend kırılmamıştı yani ve tahtayı yıktılar yani. O yüzden ben trend çizgilerimi elimden geldiğince arkadaşlar spesifik yerlerden almaya çalışıyorum. Yani spesifik dipler ve spesifik tepelerden almaya çalışıyorum. Gerekirse çok az daha yukarıdan girerim. Şu anda elimde olan bir hisse senedi arkadaşlar. Geçen hafta ben Twitter'da paylaştım. E, elimde olan bir hisse senedi. Ben burada işin açıkçası yani orta vadede şöyle bir bat formasyonu tarzı bir yapı görebileceğimizi düşünüyorum. E, görebileceğimizi düşünüyorum. Veya burada bir yatay birikme alanı var. Fakat dediğim gibi birinci dip, ikinci dip şu bölgelere tekrar gelirse işte atıyorum şu bölgelerde belki elimdeki malın bir kısmını veririm. Yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum arkadaşlar. Şu bölgede daha fazla ekleme yaparım. E baktım trendin altına sarkıyor. Orada kapatırım. Tekrar trendin üstüne döndüm. Market Maker'la beraber ne yaparım arkadaşlar? Şeye dönerim. E, oyuna dönerim tekrar. Yani bunların hepsi alternatif. Bunu buradan e, şey yapmanız gerekiyor. Şunları kapatalım. Bakın. Şurası artık bir nedir arkadaşlar? Destek bölgesi. Şurası nedir? Bir destek bölgesi. Bakın birinci destek, ikinci destek aşağılarda. Yukarıda da direnç bölgelerimiz nereler?
Onları da çizelim. Ben dirençleri arkadaşlar bakın şurası destekti. Ne oldu? Bakın destekti, kırdı. bir, iki. Burası artık direnç vazifesi görüyor. Şurasına artık benim için bir direnç. Bakın şurası bir destek vazifesi gördü. Artık burası nedir arkadaşlar? Bir direnç vazifesi görecek. Şurası benim için nedir? Bir dirençtir arkadaşlar. Ve en son neresi benim için bir dirençtir? Şu bölge all time high dediğimiz yer. Burası da benim için bir dirençtir. Yani şuradaki çizgileri, yani trendi çizdiğiniz zaman trendin yönünü anlayabiliyorsunuz. Destek dirençleri çizebiliyorsunuz. Bakın şurası destek, burası destek. Şurası bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Burada bir dördüncü temas gelir mi? Bakın hem buranın hem burası kırıldı görüntüsü veriyorsun. Hatta çok az üzerine attığın zaman hem şuraya market structure break yapıyorsun. Yani market yapısı kırılımı, artık burada bir downtrend'i bitiriyorsun. Çünkü bunu buradan para kırdırıyor arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorsun? Bunu yukarıdan ya mitigasyon bloğu ya bir breaker blok çiziyorsun veya aşağıdan bakın işte desteğin olduğu yerden bir bullish order block çiziyorsun. İşte az önce çizdiğimiz beta döner mi dönmez mi? Orada işte e, grafiğinizi güncelleyip beyin jimnastiği yapmanız gerekiyor. Fakat yani şu düşüşte arkadaşlar bakın, yani şu düşüşte artık bakın şurası birinci temas, ikinci temas, şurada trend yıkıldı bakın. Şurası artık e, yukarının trend kitlesi alınmadı. Kuvvetli satıcının geleceği bölge. Bakın arkadaşlar burası kuvvetli satıcının geleceği nedir? Bölgedir. Az önce çizmiştim. Bir saniye arkadaşlar. sıfır yedi yüz seksen altı. Aynen bakın yani şuralara kadar belki bir fitil atar. Hani X A, B, C, D şuralara kadar yani çünkü artık burası bir bearish order block olarak çalışacak. Burada işte tekrar ikinci bir konsolidasyon alanı eğer yukarıya doğru bir uptrend başlarsa ondan sonra işte şu alan, bakın şu aradaki alan, aradaki alan ne arkadaşlar? on yedi kırk sekizde yirmi üç elli iki. Buradaki alana doğru bir hareket başlar mı başlamaz mı bunu takip edeceğiz. Ama orta uzun vade için arkadaşlar bakın yatırım tavsiyesi değildir. Yani Amerikan doları bazında baktığımız zaman şöyle yapalım. Amerikan doları bazında baktığımız zaman dört saat diye geçelim. Günlük zaten günlük veriyor. Bakın arkadaşlar. Şurası artık nedir? Bakın. Şurası artık şeydir yani. Birinci temas, ikinci temas. Zaten buralara yaklaştıkça artık burada ne oluyor? Üçüncü temas zaten Amerikan doları bazında da baktığınız zaman all time high'ı bir dolar yirmi sent. Şu anda hisse senedi kırk dört sent. Yani çok fazla e, yoracak şeyler değil. Hani orta uzun vade için söylüyorum. Ama işte buralarda bıktırırlar arkadaşlar. Yani çünkü bu neticede bakın impulse, correction, bu artık bir düşen trend yani bakın alç şey birinci e, alçak tepeler, e, alçak dipler, alçak tepeler. Yani şurada bir işte şey yaptı. Şurada belki bir e, ikinci bir şey yapacak. Rakamlara takılmayın. Tepe yapacak. Tekrar burada bir dip yapacak. Önemli olan burada neyi görmek günlüklerde? Amerikan doları bazında kardeşim ya arkadaşlar bakın herkes para kazandık, para kazandık, para kazandık. Ya az önce açtım. Yani endeksin üç aylık dolar bazında getirisi ortada. Yani sen çok başarılı bir trader'sın. Son bir ayda, bir buçuk ayda yüzde yirmi beş, yüzde otuz para kazandın. Adam para kazandım, para kazandım. Ulan dolar yüzde kırk çıktı, dışarıda enflasyon yüzde elli arttı. E senin sermayen arttı kardeşim. Satın alma gücün düştü. Aynı arabayı alamıyorsun. Aynı gıdayı alamıyorsun. Aynı Amerikan dolarını alamıyorsun. O yüzden arkadaşlar grafiklerinize muhakkak bakın. Dolar bazında trend kırılımı, yani dolar bazında trend kırılımı gördüğünüz tahtalar, yani grafiklerinize muhakkak dolar olarak bakın arkadaşlar. Yoksa hani para kazandım zannediyoruz, cebelleşiyoruz arkadaşlar. Bakın cebelleşiyoruz. Bir de Allah göstermesin. Yani adam şurada yakalanmış, şurada yakalanmış, bir dolarda yakalanmış, şurada, şurada, şurayı destek görmüş, şuralarda gitmiş ortalama yapmaya çalışmış. Bakın buralarda gitmiş ortalama yapmaya çalışmış. Maliyeti seksen sent. E kardeşim bu adamın parası yani Amerikan doları bazında ne oldu? Düştü yani. De, şeyini kaybetti bu adamın parası artık. Ee, yani değerini kaybetti. Yani şimdi aşağıdan aldın. E yüzde on beş, yüzde yirmi kazandın. E dolar gitti kardeşim bir ayda yüzde otuz beş, yüzde kırk neyse. E dışarıda hayat aynı hayat değil ki. İki kişi bir yemek yiyorsunuz arkadaşlar. altı yüz lira hesap geliyor yani. Anlatmaya çalıştım. E, muhakkak dolar olarak grafiklerinize bakın arkadaşlar. Dolar kırılımları bulmaya var. Haftalıkta ve günlükte. Yani trendlerde dolar kırılımları bakmaya çalışın. Ee, halka arzlarda çok güzel bir trend yaşandı. İşte bir işte impulse oldu. Bunu T L olarak bakın. İşte bir correction oldu. Yatayda bir birikme oldu. Ondan sonra harala gürele bire yedi, bire sekiz gitti. Acaba yine aynısı olur mu? Ben de dahil o kafalardayım. E, o yüzden arkadaşlar. Ama yani o bir furyaydı. Bakın o bir furyaydı. Parayı kazanan kazandı. Şimdi herkes aynı şeyi yaptığı zaman market aynı şeyi yapmıyor arkadaşlar. Market biraz daha farklı davranıyor ve maalesef çok kişi içeride kaldı. Ve maalesef çok kişi içeride kaldı. Ya arkadaşlar dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.